Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Ben iyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Sevgili aşıklarım, canlarım, yani o kadar çok başka faydalı hayatımızın her alanında o kadar güzel videolar hazırlıyorum ki aşk olmadığı sürece asla. Ama şuna çok sevindim. Bakın kimsenin benim kanalımda abone olan çoğunun paraya ihtiyacı yok. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü para ritüellerini belirli sayıda kişiler izliyor. Ama aşk oldu mu tek sorunuz sanırım aşk. Para problem yaşamıyorsunuz. Bu beni sevindirdi aslında. Videonun izlenip izlenmemesi değil. Bu beni sevindirdi açıkçası. Çünkü aşk çektiğimizde 700-800 binlerde izleme alırken parada hiç kimsenin ihtiyacı yok. Hayatımızın birçok alanı mesela dedikodu bize sürekli hakkımızda dedikodu yapılıyor. Sürekli iftira uğruyoruz. Kötülük yapanlar için son bir video atmıştık. Onu da izlemiyorsunuz. Neden? Çünkü çok güzel gidiyor her şey hayatınızda. Sadece yolunda gitmeyen bir sevdiğiniz eksik sanırım. Onu da tamamlamaya çalışıyoruz birlikte inşallah. Bir şekilde gelecekler veya arayacaklar inşallah. Evet, bugün çok ama çok güzel bir ritüel hazırladım sizlere. Muhteşem. İnanın çok kez denedik. Mükemmel. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki çok kısa sürede kocaman bir aile olduk. Kanalımız çok büyüdü. Lütfen programlarımızı abone olarak izleyiniz ve bildirim tuşu tüm olana tıklayın ve bizden gelen tüm bildirimi alın. Abone olarak izleyen, beğeni yapan, özellikle beğeni tuşlarına basan, abone olduktan sonra ve güzel yorumlara katılan herkes inşallah birazdan yapacağımız ritüelde sevdiğine kavuşur. Yokluk çekiyorsa inşallah her yerden böyle paralar akar. Ve bu emeğe saygı göstermeyenleri de Allah'a havale ediyorum. Hakkımı da helal etmiyorum arkadaşlar. Çünkü burada benim değil, kocaman bir ekibin hakkı var. İşte ben bunu böyle söylemişim de birisi altına yazmış ya işte böyle böyle söylüyorsunuz. Siz bir kere programı izleyip çözümler buluyorsunuz. Ben veya başka bir program hiç fark etmez. Emeğe saygı gösterip bir abone olmadan izliyorsan, beğeni yapmadan izleyebiliyorsan, saygısızca davranabiliyorsan senin bana bir şey yazmana hiç hakkın yok arkadaşım. Evet, sorularınız varsa lütfen katıl butonuna tıklayarak arkadaşlar. WhatsApp'tan asla yazmayın. WhatsApp'tan sadece özel randevu alıp benimle görüşmek istediğinizde ancak yazın. Ben danışmanlık almak istiyorum, seans almak istiyorum. O kadar. Instagram'dan da asla yazmayın. Sadece katıla tıklayın ve oradan sorun. Katıl çok yoğun arkadaşlar. 3000-5000 kişi katıla tıklıyor. Ve oradan sorularınızı da cevaplamaya çalışıyorum. Geç cevaplarsam da çok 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 özür dilerim. Evet.
Arkadaşlar o kadar çok biliyorsunuz ki aşk ritüelleri yaptık. Birçoğunun ne oldu? Çoğunu başarılı olamadılar. Başarılı olamamanın sebeplerinden bir tanesini birçok kez bahsettim. Bugün de bahsedeceğim. Sakın buraları atlamayın. Çünkü sizin yararınıza. Bilinçaltınızı çok iyi çalıştıramadığınız için. Şimdi bir ritüel yaptığınızda hep şüpheler var. Yani ben sizi de anlıyorum. Çünkü korkuyorsunuz. İşte olacak mı olmayacak mı? Çok acı çekiyorsunuz. Gelecek mi gelmeyecek mi? Arayacak mı aramayacak mı? Korkular, kaygılar, şüpheler çalıştırdığınızda kesinlikle ritüellerde başarılı olamıyorsunuz. Her şeyden önce zaten kaderinizde varsa, peki kaderimizde yoksa niye ritüel yapıyoruz dediğinizde ne dedik? Diğer videolarımızda yaptıklarımız dua neydi? Talep etmekti. Talep edeceksiniz. Yani sesinizi duyuracaksınız. Hakkınıza hayırlı olanlar gelecek. Tabii ki illa gelecek diye bir kural, bir kanun yok. Bunu biliyorsunuz. Evet, birazdan yapacağımız ritüelde de aslında bilinçaltını tam anlamıyla nasıl çalıştıracağız ve inanın ben bunu birkaç kez aşkta denemedim arkadaşlar. Ben aşk falan yapmıyorum. Başka bir şeyle denemiştim. Çok iyi çalışıyor. İnanılmaz bir şey. Yani çekim yasası, çekim gücüyle çok güzel. Mesela birçok arkadaşımız bana WhatsApp'tan binlerce lütfen Ceyda Hanım yazarak çalışma. Bazıları rahat edemiyorlar. İşte yazarak bir çalışma olsun istiyorlar. Aslında yazmanıza çizmeden de okuyarak da çok güzel ritüellerde. Çünkü Allah'tan talep ederek de birçok ritüellerde başarılı olabilir ama bazılarında tabii ki yazarak kendini çok daha rahat hissediyorlar. İşte olacakmış gibi öyle inandırmışlar kendilerini. Biz de burada herkese hitap ediyoruz. İşte bilinçaltıyla yapmaya çalışana da, işte duayla yapmaya çalışana da herkese hitap ettiğimiz için biz kimseyi de unutmuyoruz tabii ki. Ve ben bütün yorumları tabii ki akşamları kontrol ediyorum. İşim bittiği zaman kimler ne istemişler. Tabii ki sayfa yöneticilerimiz cevap veriyor ama ben de bakıyorum ne olmuş, kim ne demiş. Oradaki birçok şey işte malzeme kullanarak, yazarak ritüeller paylaşmamı istemiştiniz. Bunu ben mesela sadece aşk değil, mesela aşkım arasın diye de yapabilirsiniz. Aşkım beni özlesin diye de yapabilirsiniz. Ama aşkın dışında mesela zenginlik, para, mesela borcunuz var. Borcumun ödenmesine, borcumun ödenmesine diye de yapabilirsiniz. Zenginlik için de yapabilirsiniz. Fakat bunları yaparken lütfen borçlarınızda kurtulmak için çok güzel bir video hazırlamıştım biliyorsunuz. Onu yapın parayla ilgili. Onlar doğal çalışmaları. Burada farklı bir çalışma yapacağız. Bunu yaparken hem aşkta Hem de diğer konularda hayatınızda ne eksikse, neyi tamamlamak istiyorsanız burada birazdan yapacağımız ritüeli yapın. Ama bakın üstte oynatma listesi var. Oradan da eğer inançlı insanlar, tabii buradaki herkes çok inançlı, ben çok seviyorum, çok mutluyum. Arkadaşlarımız dua da okumak istiyoruz dediklerinde de tabii ki esmalarla hazırladığımız çok güzel ritüellerimiz de var. Lütfen üstte oynatma listesinden bakın tek tek boş zamanlarınızda orada bunu yaptıktan sonra onu da orada da esmaları okuyarak da tabii ki daha da çabuklaştırabilirsiniz her konuda arkadaşlar. Özellikle bakın Rabbim bolluk ve bereket kimsenin rızkını kesmez. Eğer bir şeyler, bir problem varsa da rızık konusunda orada bir sorun oluşmuştur. Yani o sorunu ancak neyle tamamlayabilirsiniz, neyle bitirebilirsiniz? Tabii ki Allah'a sesinizi duyurarak, bol esma okuyarak, bol dua ederek bütün esmalarımız ve dualarımızın şifa olduğunu söylemiştim. Bunları yapabilirsiniz. Nerede ne eksikse hayatınızda her konuyla alakalı, sadece aşk konusu değil, kanalımızda her konuyla alakalı çok güzel çalışmalar var. Onları sizlere tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu ritüelimizin adı 7+7. Peki 7+7 ne demek? Biliyorsunuz ki 7 benim için çok önemli. Hepiniz için çok önemli. Öğrendiniz artık, biliyorsunuz bu konuda çok tecrübelisiniz. 7-7-7'nin ne kadar güzel olduğunu ve çok iyi çalıştığını hepimiz biliyoruz. Bak binlerce insan bana teşekkür etmiş. O 7-7 ile yaptığımız mucize çalışması yapmıştık biliyorsunuz. Onu da yapıp bakabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız onu da yapmaya çalışın. Ve işte 7+7 de birazdan yapacağımız ritüel inanılmaz güzel arkadaşlar. Şimdi bir kağıt alıyorsunuz arkadaşlar. Bu 7 gün yapılacak. 7 saatte de karşılık alabilirsiniz. 7 günde de karşılık alabilirsiniz. Yani ritüelin adı 7+7 arkadaşlar. Şimdi aşk için yapanlar. Bakın aşk için sevgilim beni arasın yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız peki? Bir kağıdı alıyorsunuz. Bir de bir defter alın kendinize. Çünkü 7 gün boyunca bir çalışma yapacağız. Tek bir şey yazabileceksiniz. Tek bir konu, bakın tek bir konu. Aslında siz nerede hata yapıyorsunuz? Bir yerde yokluk, bolluk, bereket yaparken bir yerden de aşk ritüelleri yapmaya çalışıyorsunuz. Birbirine karıştırmayın. Bakın 7 günlük bir çalışma yapacağız. Şimdi seçim sizin. Aşk için mi yapacaksınız yoksa bolluk, bereket için mi yapacaksınız? Borcunuz var, borçla alakalı mı yapacaksınız? Ya da hayatınızda işe girmek istiyorsunuz, işe girmek için mi yapacaksınız? Ne ile yapmak istiyorsunuz? Bir tane konu seçiyorsunuz. Bir tane. Bir tane konu seçin. Şimdi aşk için olanı tarif edeyim. Aşıklar siz sonuna kadar dinleyin. Söyleyeceklerim var. Burada herkes ilgilendiriyor. Şimdi tek bir tane seçiyorsunuz. Aşk seçtiniz. Evet, bir de kendinize bir kitap, bir defter ayarlayın. Çok özür dilerim, defter ayarlayın. Deftere 7 tane alt alta ne istiyorsunuz mesela? Aşkım Sevgilim beni arasın, sevgilim beni arasın, alt alta, sevgilim beni arasın, sevgilim beni arasın, sevgilim beni. 7 tane alt alta yazıyorsunuz arkadaşlar. Birinci gün, bakın bunu 7 gün boyunca yapacağız. Ertesi gün yine 7 kez sevgilim beni arasın, sevgilim beni arasın, sevgilim beni arasın 7 kez yazıyoruz arkadaşlar. Bakın 7 kez yazdık. Veya sevgilim beni özlesin veya sevgilimle barışayım. Ne istiyorsun? Sevgilimle barışacağım. Sevgilimle barışacağım. Sevgilimle barışacağım. Bakın neden yazdırıyorum? Çekim gücü. Bilinçaltı çalıştıracağız burada. Barışacağız, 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 barışacağız dediniz. Bilinçaltı barışmayı kaydedecek ve sizi barıştıracak. Arkadaşlar bunu 7 gün boyunca yazın. Bakın yazdınız, yazdınız, yazdınız. Peki aşıklar ayrılmayın. Bolluk ve bereket için yapanlar. Evimde bolluk bereket olsun, evimde bolluk bereket olsun gibi yazın. Borcunuz var, borcum bitiyor, borcum bitiyor, borcum bitiyor, borcum bitiyor diye 7 tane yazın. İş arayanlar, işe girmek isteyenler, işe giriyorum, işe giriyorum, işe giriyorum. Alt alta 7 tane yazıyorsun. Her gün arkadaşlar bakın her gün 7 gün boyunca her gün alt alta alt alta yazıyorsunuz. Her gün, her gün 7 tane yazıyorsunuz. Bir tane konu seçiyorsunuz ama hem aşk hem iş ya da hem bolluk bereket hem borç seçmiyorsunuz. 7 günlük bir çalışmayı yapıyorsunuz. O çalışmayı bitirin. Atıyorum sevgilinizle alakalı bir 7 günlük bir çalışma yaptınız. Tamam, onu bitirin. Tekrar yeniden işte işiniz yoksa iş için 7 gün yapın. Onu bitirin. İşte mesela ben bunu şey için yapmıştım. Bolluk bereket için de çok genelde yazarım. Yazmayı çok yazarken bilinçaltıyla çok severim. Onun için de çörek otuyla çok güzel bir çalışma yapmıştık. Lütfen çörek otuyla olan ritüelimizi yapın. Bitirin, tekrar başka bir konuya geçin. Bitirin, tekrar bir konuya geçin. Peki bu kağıtları ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu kağıtları biliyorsunuz burada dua yok. 7 gün boyunca bunu yaptınız, bitirdiniz. Bunu herhangi bir yerde, nerede arzu ediyorsanız 7 gün yaptıktan sonra bunu bırakın arkadaşlar. Yapmayın yani, yapmayın. 7 gün yaptınız, 7 günden sonra yapmayın. Fakat bunu yazarken de şöyle bir ayrıntısını söyleyeyim. Bir kurşun kalemle, normal bir kurşun kalem, yani kırmızı bir kurşun kalemle veya kırmızı olsun yani. Nasıl bir kalem olur artık o tercih sizin. Keçeli de olabilir, işte kurşun kalemde. Ben evde kurşun çocukların kırmızı kalemleri var ya, onlardan vardı. Onlarla yaptım. O sizin evinizde artık neyse ama kırmızı yazan bir kurşun kalem de olabilir. Keçeli kalem de kırmızı yazsın yeterli. Bunu bitirdiniz arkadaşlar 7 gün boyunca.
Sevgiliniz sizi özleyene kadar ya da sevgilinizle ne istediyseniz barışana kadar bu kağıtlar istediğiniz uygun gördüğünüz bir yerde hiç önemli değil, kalsın. Kalsın. Bolluk bereket için yapanlar da işte işe girmek isteyenlerinki de kalsın. Bilinçaltınızı sürekli çalıştıracağız. Sürekli çalıştıracağız. Bakın yalnız bunu yaparken şurada dikkat etmeniz çok önemli bir nokta var. Her gün aynı saatte yapacaksınız. Bakın lütfen buna çok dikkat edin. Bugün kaçta yaptınız? 5'te. Ertesi gün de 5'te. 7 gün boyunca her gün aynı saatte yapacaksınız arkadaşlar. Sakın bugün 5'te yapayım, yarın 4'te yapayım, bugün gündüz yapayım, yarın akşam yapayım yok. Kesinlikle böyle yazarken de odaklanarak sevgilim beni arıyor, sevgilim beni arıyor. Ya da adı neyse, ben şu an adını bilmiyorum. İşte adı neyse atıyorum. Kim bilemiyorum sevgilinizin adı. Ya da hitap ederek de söyleyebilirsiniz. Şu beni arasın da söyleyebilirsiniz. Böyle de yazabilirsiniz. Borçlarımdan kurtulmak istiyorum. Borçlarım gidiyor. Borçlarım yok oluyor. Borçlarım gidiyor. Kısa cümleler kuracaksınız. Alt alta yazıyorsunuz. Peki 7 günden sonra bunlar kalacak. Kalsın, bırakın. Ondan sonra diğer ritüellerinizi sakın bunu yaptıktan sonra 7 gün boyunca bunu yaptınız, bitirdiniz. Sakın bunu hiç bırakın arkadaşlar. Bilinçaltını çok iyi çalıştıranlar, çünkü yazarken odaklanacaksınız. 7 kez alt alta, alt alta, alt alta yazarken zaten bir böyle bir odaklanacaksınız. Sakın bunu yaptınız, kaldırın bir yere. Nereye uygun görüyorsanız orada duruyor. Sevgiliniz aradığında ne yapalım kağıt dediğinizde bu kağıtta bir dua yok, hiçbir şey yok. Alıp yırtıp atabilirsiniz arkadaşlar. Ne o hiç problem değil kağıdı ne yaptığınız. İnşallah bakın burada bunu yaptıktan sonra benim size tavsiyem diğer mesela ben bunu yazarak yaptım, çok güzel. Yazarak yaptım, yaptım, yaptım. Bilinçaltım kaydediyor. Çok güzel. O kadar bir huzur geliyor. Sanki böyle hani o anı yaşayın yani, imgeleyin. Bakın burada imgelemek çok önemli. Burada imgelediğiniz takdirde inanılmaz güzellikler. Ve bunu yaptıktan sonra ben şunu yapıyordum. Benim yaptığım gibi yaparsanız çok daha başarı elde edeceğinizden kesinlikle eminim. Eğer olmuyorsa bilinçaltınızda bunu imgeleyemediniz, hayal edemediniz, işte kendinizi tam veremediğinizden yazarken böyle o anı yaşayın. İşte arasın derken arıyormuş hayal edin. Bir borcunuz varken sanki borçlarınız yok olmuş da böyle muhteşem yaşıyormuş gibi hayal edin. Ne bileyim, neyi yazacaksanız oraya o konuyu olmuş gibi hayal edeceksiniz. Olmuş gibi, olmuş gibi onu yaşaya yaşaya yazın. Yaşaya yaşaya yazın. Yaşaya yaşaya. Ama bakın aynı saatte olmasına lütfen dikkat edin. Yani kesinlikle saatte şaşırmayın. Bu ritüelin Bu şekilde çalışıyor. Aynı saatte, aynı dakikada lütfen 5'te yaptıysan 5'te, 6'da yaptıysan 6'da, akşam yaptıysan akşam, gündüz yaptıysan gündüzse lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Hepinizin %80 başarılı olacağından eminim. Ben bunu yaptıktan, yazdıktan sonra her günde şunu yapıyordum. 7 7 7, 7 7 7 biliyorsunuz 10 kez kendi kulağımıza duyacağımız şekilde bunu yüksek sesle söylüyordum. Ben inanıyorum olacak, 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 olacak. Çok kez tekrarlıyordum. Bir konu vardı, o konu için yapmıştım bunu. Çok da başarı elde ettim. Birçok kez de uyguluyorum zaten. Uyguladıklarımdan biri. İnanın vallahi bu ritüeller iyi ki var. Gerçekten teknolojiye de sonsuz hayranım. Böyle güzel, düzgün bilinçaltımızı çalıştırabilirsek çok şeyleri başarabiliriz. Zaten hep ne dedik arkadaşlar? Buradan konuştuğumuz buraya, buradan da hayatımıza gidiyor. O yüzden ağzımızdan çıkan cümlelere dikkat edeceğiz. Ağzımızdan ne çıkarsa, çünkü bilinçaltımız onu kaydediyor. Onu kaydettiği için de onu yaşıyoruz. Güzel konuştuysak güzeli yaşıyoruz. Kötü konuştuysak kötüyü yaşıyoruz. O yüzden ağzımızdan hep istek ve arzularımız güzel olsun. Kırıcı şeyler olmasın, muhteşem yaşamak istiyorsanız, güzellik yaşamak istiyorsanız bilinçaltınızda hep güzellikleri çalıştırın. İnanıyorum ki olacak. Olması için dediğim gibi 7 7'yi de unutmayın. Bu çok önemli çünkü zaten ritüelin adı da 7 artı 7 ritüeli. Çok başarılı olacağınız, altına da binlerce kişinin yazacağından eminim. Arada görüştük, arada konuştuk ya da bak geçenlerde çok güzel mucize ritüeli yapmıştık. Hanımefendinin biri altı yazmış. Allah senden razı olsun Ceyda Hanım. Eşim işe girdi diye. Bakın çok güzel çalışmalarımız var. Üstü oynatma listesinden bakın, bakın her türlü probleme sonra. Sadece aşk değil. Nasıl bir problem ya da aşk yaşıyorsanız da arkadaşlar bakın burayı iyi dinleyin. Şurada bir hata yapıyorsunuz. Sadece arasın yapıyorsunuz ya da sadece engeli kaldırsın yapıyorsunuz. Çünkü bana göre bir aşkta, bir ilişkide daha doğrusu ayrılık yaşanmışsa orada bir problem vardır. Problem olmasa, sorun olmasa zaten bu ayrılığı yaşamazdınız. İşte o sorunların alakalı, hepsiyle alakalı ritüeller var. Siz direkt engeli kaldır yaparsanız engeli kaldırır ama aramaz. Arar ama eskisi kadar sıcak olmaz. Yani bunların hepsiyle alakalı çok güzel çalışmalar yaptık. Dediğim gibi boş zamanlarınızda üstü oynatma listesinden bakın böyle baştan sona atlamadan bakın. Burada bazılarınızın, çoğunuz yapmıyorsunuz ama bazılarınızın yaptığı en büyük sıkıntı videoları atlayarak mı? Yani bazı kısımları atlamanız benim için hiçbir sorun yaratmıyor. Benim için problem de değil. Fakat oradaki enerjiyi alarak veya oradaki anlatılanı net anlamadan, çünkü ben bakıyorum Ben bu konuyu anlattım. Altına yüz binlerce kez soru sormuş. Ya arkadaşım aynı şeyi ben bakın özellikle o kadar uzun uzun video hazırlıyorum ki yani anlat başta belki bazılarınıza göre niye tekrar ediyor deniliyor ama anlayan çok insan var. Teşekkür ediyorum ama anlayan daha da çok var. Başında da söylüyorum, ortasında söylüyorum, sonunda söylüyorum. Sürekli tekrarlayarak gidiyorum ki anlayın diye. Ama ben halen bu kadar konuşmama rağmen aynı konuştuğum, anlattığım konuları altta görürsem de gerçekten de çok sinirleniyorum yani. Lütfen bunu yapmayın. Anlamadınız mı? Aç videoyu. Sakin, o an kafan dalgındır. O an kendini verememişsindir. Tekrar baştan sakin bir yere geç. Videoyu baştan böyle aç. Sonuna kadar dinle, atlamadan düzgün bir şekilde yap ki ne istiyorsan Allah sana o güzellikleri yaşatsın. Arkadaşlar burada yapmış olduğunuz hatalardan bir tanesi bu. Bunu yapmayın. Bakın bunu yaptığınız için kaybediyorsunuz. Evet inşallah herkesin güzel düşünceleri vardır. Onu kaleme döker, güzel yazar. O dilekleri de istekleri de kabul olur. Herkese düşüncesi gibi bir hayat diliyorum. Herkes ne düşünürse bunu ister beddua ister dua olarak kabul edin. Herkes ne düşünüyorsa ve düşüncesi gibi bir hayat diliyorum. İnanıyorum ki bütün hayrımıza olan, bakın hayrımız olmayan olmasın zaten. Bunu hep söylüyorum. Hayrımız olan güzel dilek ve isteklerimizi Rabbim sesimizi her zaman duysun ve bizleri versin onları. Olmuyorsa da başkalarını yapın, başka yapın, ciciciler gelsin dedim. Güzel başka şeyler yapın. Ama umut ediyorum ki inşallah hayalinizdeki, düşündüğünüzdeki insan kaderinizdir de olur. Bu kadar çok çaba sarf ediyorsunuz, üzülüyorsunuz. Daha fazla üzülmenizi, yıpranmanızı istemiyorum. Hadi bakalım bunu başarın. Siz başarılı insanlarsınız. Başaracağınızdan da eminim. Çok başarılı, marifetli insanlar, bilinçaltını tam net verebilen insanlar var burada. Bunu ben görüyorum, biliyorum. Evet, ben gider artık Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda alt yaşam alt koçu adresine de gelin arkadaşlar. Facebook Ceyda Altınoluk. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzeline Rabbime sizleri emanet ediyorum. Başarın, inanıyorum size.